Merhaba arkadaşlar, Matematik Doktoru kanalına hoş geldiniz. Eğer Matematik Doktoru kanalına abone değilseniz abone olmayı, videoları beğenmeyi, bildirimleri açmayı, arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın diyor ve dersimize başlıyoruz. Polinomlar serisine devam ediyoruz arkadaşlar. Bu dersimizde çift dereceli terimlerin katsayıları toplamı ile tek dereceli terimlerin katsayıları toplamını işleyeceğiz. Evet arkadaşlar, soruları çözmeye başlıyoruz. Birinci sorudayız. Bir polinom verilmiş. Px polinomunun çift dereceli terimlerin katsayıları toplamını bulunuz. Tek dereceli terimlerin katsayıları toplamını bulunuz diyor arkadaşlar. Soruya baktığımızda parantezin kuvveti şeklinde bir ifade yok. O zaman basit arkadaşlar bu. Çift dereceli terimleri tespit edip sonuca ulaşabiliriz. Daha sonra da formülle yapalım arkadaşlar. Şuraya bakıyoruz. X üzeri altı çift dereceli. X üzeri dört çift dereceli. O zaman burada A şıkkının cevabı arkadaşlar x üzeri altının katsayısı bir. X üzeri dördün katsayısı iki, bir artı ikiden üç çıkacak. Bunu birazdan formülle çözeceğiz arkadaşlar. Şimdi B şıkkına bakalım. Tek dereceli terimlerin katsayılar toplamı soruluyor. Tek dereceli terimleri işaretleyelim. Bir tanesi eksi üç çarpı x üzeri beş. Diğeri de x küp. Arkadaşlar x üzeri beşin katsayısı eksi üç artı x küpün katsayısı bir. Topladığımız zaman eksi iki olur. A ve B şıklarının sonuçlarını formülle bulacağız arkadaşlar. Önce P biri bulalım. bir üzeri altı eksi üç çarpı bir üzeri beş artı iki çarpı bir üzeri dört artı birin küpü. Evet arkadaşlar, birin altıncı kuvveti bir eksi birin beşinci kuvveti bir, üç ile çarptık. üç yapar. birin dördüncü kuvveti bir, iki ile çarptık. Artı iki, birin küpü bir. Evet, bu işlemleri topladığımızda şurası üç yapar arkadaşlar. Şunlar sadeleşir. Cevap bir. P eksi biri bulalım. X gördüğümüz yere eksi bir yazacağız. Eksi birin altıncı kuvveti eksi üç çarpı eksi birin beşinci kuvveti artı iki çarpı eksi birin dördüncü kuvveti artı eksi birin küpü. Arkadaşlar altı çift olduğu için eksi birin altıncı kuvveti birdir.
Eksi birin beşinci kuvveti eksi bir, eksi üç ile çarptığımızda artı üç yapar. Eksi birin dördüncü kuvveti bir, iki ile çarptığımızda artı iki yapar. Eksi birin küpü eksi birdir arkadaşlar. Evet, burası bir yapar, burası dört bir yapar, dört bir daha beş yaptı. Şimdi A şıkkını çözelim arkadaşlar. Çift dereceli terimlerin katsayıları toplamı. Hemen formülü yazıyorum. P bir artı P eksi bir bölü iki. P bir kaç çıktı? bir. P eksi bir kaç çıktı? beş bölü iki. altı bölü ikiden cevap kaç arkadaşlar? üç. Şimdi B şıkkını çözelim. B şıkkında tek dereceli terimlerin katsayılar toplamını bulunuz diyor arkadaşlar. Formülümüzü yazıyoruz. P bir eksi P eksi bir bölü iki. P bir kaç? bir. Eksi P eksi bir kaç? beş bölü iki. Buradan eksi dört bölü ikiden cevabımız eksi iki çıktı. A şıkkı üç çıkmıştı. Formülde de üç çıktı. B şıkkı eksi iki çıkmıştı. Formülde de eksi iki çıktı arkadaşlar. İkinci soruyla devam ediyoruz. Px polinomu verilmiş arkadaşlar. Bakın burada parantezin küpü var. Artı üç x polinomu veriliyor. Px polinomunun A şıkkı çift dereceli terimlerin katsayılar toplamını bulunuz. B şıkkı tek dereceli terimlerin katsayılar toplamını bulunuz diyor arkadaşlar. A ve B şıkkını çözebilmemiz için önce P biri bulmamız lazım. Daha sonra da P eksi biri bulmamız lazım arkadaşlar. İşte P bire bakalım. birin karesi eksi iki çarpı bir küpünü aldık. Artı üç çarpı bir. Evet, burası bir eksi ikinin üçüncü kuvveti artı üç. Eksi birin üçüncü kuvveti artı üçten arkadaşlar cevabımız burası eksi bir artı üçten iki çıkar. Şimdi P eksi biri bulacağız arkadaşlar. X gördüğümüz yere eksi bir yazalım. Eksi birin karesi eksi iki çarpı eksi bir parantezinin küpü artı üç çarpı eksi bir. Eksi birin karesi bir. Eksi ile eksiyi çarptık artı iki. Üçüncü kuvveti eksi üç. Evet, iki bir daha üç. üçün üçüncü kuvveti arkadaşlar yirmi yedi. yirmi yediden üçü çıkarttığımızda da p eksi bir yirmi dört olur arkadaşlar. Şimdi A şıkkına gelelim. A şıkkının formülünü yazıyoruz arkadaşlar. P bir artı P eksi bir bölü iki. P biri kaç bulmuştuk? iki. P eksi biri kaç bulmuştuk? yirmi dört bölü iki. yirmi dört ile ikiyi topluyoruz. yirmi altı bölü ikiden cevabımız on üç olur arkadaşlar. Şimdi B şıkkına geldik. B şıkkının formülünü yazıyoruz. P bir eksi P eksi bir bölü iki. P biri kaç bulmuştuk? iki. Eksi P eksi biri kaç bulmuştuk? yirmi dört bölü iki. Eksi yirmi iki bölü ikiden cevabımız eksi on bir olur arkadaşlar. Üçüncü sorudayız arkadaşlar. Üçüncü sorumuz da yine benzer bir şekilde bir Px polinomu verilmiş. X eksi ikinin küpü artı x artı ikinin dördüncü kuvveti. Bu polinomun A şıkkı çift dereceli terimlerin katsayılar toplamını bulunuz. B şıkkı tek dereceli terimlerin katsayılar toplamını bulunuz diyor arkadaşlar. Bu iki şıkkı çözebilmemiz için P biri Ve P eksi biri bulmamız lazım. Önce P biri bulalım. bir eksi ikinin üçüncü kuvveti artı bir artı ikinin dördüncü kuvveti. bir eksi iki eksi bir yapar. Üçüncü kuvveti. bir artı iki üç yapar. üçün dördüncü kuvveti. Burası tek kuvvet olduğu için eksi bir. üçün dördüncü kuvveti seksen bir yapar arkadaşlar. Buradan cevabımız seksen çıkar. P biri seksen bulduk. Şimdi P eksi biri bulacağız. X gördüğümüz yere eksi bir yazarsak eksi bir eksi ikinin üçüncü kuvveti artı eksi bir artı ikinin dördüncü kuvveti. Buradan eksi bir eksi iki daha eksi üç yapar. Üçüncü kuvvetini alacağız. Eksi bir artı iki bir yapar. Dördüncü kuvvetini alacağız. Burası arkadaşlar tek kuvvet olduğu için sonuç negatif olacak. Eksi yirmi yedi artı bir. Evet, buradan cevabımız eksi yirmi altı oldu arkadaşlar. Şimdi A şıkkını çözebiliriz. A şıkkı çift derece terimlerin katsayılar toplamı. Önce formülünü yazıyorum. P bir artı P eksi bir bölü iki. Şimdi bulduğumuz değerleri yerine yazalım. P biri kaç bulmuştuk? seksen artı P eksi biri kaç bulmuştuk? Eksi yirmi altı bölü iki. seksen eksi yirmi altı arkadaşlar elli dört yapar. ikiye böldüğümüzde yirmi yedi olur. Geldik B şıkkına. B şıkkında tek dereceli terimlerin katsayılar toplamı soruluyor arkadaşlar. Önce formülünü yazalım. P bir eksi P eksi bir bölü iki. P biri kaç bulmuştuk? seksen. Eksi P eksi biri kaç bulmuştuk? Eksi yirmi altı bölü iki. Burada eksi ile eksinin çarpımı artıya dönüşür arkadaşlar. seksen yirmi altı daha yüz altı yapar. ikiye böldüğümüzde elli üç olur. Evet, A şıkkını ve B şıkkını bulmuş olduk arkadaşlar. Dördüncü soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Dördüncü soruda A çarpı x üzeri altı artı B çarpı x üzeri beş artı C çarpı x üzeri dört artı D çarpı x üzeri küp artı E eşittir x kare eksi bir çarpı tx artı üç x eksi iki polinomu verilmiş. Buna göre A şıkkında A artı C artı E toplamını bulunuz diyor. B şıkkında da B artı D toplamını bulunuz diyor. Evet, bu soruda arkadaşlar önce eşitliğin sol tarafına bakıyoruz. Bu sol tarafta arkadaşlar A, C ve E katsayılarına bakalım. A nerede? Burada. X üzeri altının katsayısı. C nerede? Burada. X üzeri dördün katsayısı. E nerede? Burada. Arkadaşlar burada X üzeri sıfır var. E x üzeri sıfırın katsayısı. Bu terimlerde x'lerin üzerine baktığımızda altı çift, dört çift, sıfır çift. O halde arkadaşlar burada çift dereceli terimlerin katsayıları toplamı soruluyor. A şıkkında evet çift dereceli terimlerin katsayıları toplamı soruluyor. Geldik B şıkkına. B artı D'yi soruyor arkadaşlar. B nerede? B'ye bakalım. B burada arkadaşlar, x üzeri beşin katsayısı. D nerede? Burada x üzeri üçün katsayısı. O halde arkadaşlar bu terime ve bu terime baktığımızda tek dereceli terimlerin katsayıları toplamı var arkadaşlar burada. B artı D. O halde burada da bize tek dereceli terimlerin katsayıları toplamı soruluyor. Arkadaşlar şimdi bu işlemleri yapabilmemiz için öncelikle bizim P biri ve P eksi biri bulmamız lazım. Önce P biri bulalım. Eşitliğin sol tarafında yapacağımız bir şey yok arkadaşlar. Eşitliğin sağ tarafına bakıyoruz. X gördüğümüz yere bir yazarsak birin karesi eksi bir çarpı T bir artı üç çarpı bir eksi iki. birin karesi bir, bir eksi bir sıfır. Şurası gitti arkadaşlar. sıfır. üç kere bir üç, üç eksi iki bir yapar. Şimdi P eksi biri bulalım. Eşitliğin sağ tarafında x gördüğümüz yere eksi bir yazarsak eksi birin karesi eksi bir çarpı t eksi bir artı üç çarpı eksi bir eksi iki. Eksi birin karesi bir, bir eksi bir sıfır, sıfır çarpı t eksi bir sıfır. Burası da gitti. üç kere eksi bir eksi üç eksi iki toplam eksi beş yapar. A şıkkında bize çift dereceli terimlerin katsayılar toplamı soruluyor. O halde P bir artı P eksi bir bölü iki yazıyoruz. P biri kaç bulmuştuk? bir artı P eksi bir kaç bulmuştuk? Eksi beş bölü iki. Buradan eksi dört bölü ikiden cevabımız eksi iki olur. Şimdi B şıkkına gelelim. B şıkkında da tek dereceli terimlerin katsayıları toplamı soruluyor. O halde P bir eksi P eksi bir bölü iki diyoruz. P biri kaç bulmuştuk? bir eksi P eksi biri kaç bulmuştuk? Eksi beş bölü iki. Eksi ile eksinin çarpımı artı yapar. Burası altı bölü ikiden arkadaşlar üç olur. Beşinci sorudayız arkadaşlar. Beşinci soruda az önceki soruya benziyor. Eşittirin sol tarafına baktığımızda arkadaşlar x'in üzerinde büyük sayılar var. Eşittirin sağ tarafına bakıyoruz. Evet, yine bir tx polinomu var arkadaşlar. Bize b artı d artı f soruluyor. B nerede bir bakalım. B burada arkadaşlar. X üzeri on sekizin katsayısı. D nerede? D burada. X üzeri on altının katsayısı. F nerede? F de burada arkadaşlar. X üzeri on dördün katsayısı. O halde arkadaşlar x'lerin üzerine baktığımızda on dört, on altı ve on sekiz. Yani burada çift dereceli terimlerin katsayılar toplamı soruluyor. Çift dereceli terimlerin katsayıları toplamı. B şıkkına bakalım. B şıkkında arkadaşlar A artı C artı E toplamı isteniyor. A nerede bakalım? Burada x üzeri on dokuzun katsayısı. C nerede? Burada x üzeri on yedinin katsayısı. E nerede? Burada x üzeri on beşin katsayısı. Evet, x'lerin üzerine baktığımızda arkadaşlar on beş var.
on yedi var ve on dokuz var. Yani tek dereceli terimlerin katsayıları toplamı soruluyor arkadaşlar burada da. Şimdi çözüme başlayabiliriz. Arkadaşlar çözümü yapabilmemiz için önce P biri bulmamız lazım. Daha sonra da P eksi biri bulmamız lazım. Formülde yerine yazdığımız zaman sonuca ulaşırız. P biri nasıl bulacağız? X gördüğümüz yere bir yazacağız. Nerede yazacağız? Eşitliğin sağ tarafında. bir eksi birin karesi çarpı T bir eksi dört çarpı bir artı yedi. Buradan arkadaşlar bir eksi bir sıfır yapar. Şu taraf sıfır çıktı. Eksi dört artı yedi üç yapar. Şimdi P eksi biri bulalım. P eksi biri nasıl bulacağız? Eşitliğin sağ tarafında x gördüğümüz yere eksi bir yazacağız. bir eksi eksi birin karesi çarpı t eksi bir eksi dört çarpı eksi bir artı yedi. Yine burası arkadaşlar sıfır yapar. Eksi birin karesi bir, bir eksi bir sıfır. Evet, burası gitti. Eksi dört ile eksi biri çarptık. Artı dört. Artı yedi de burada var. Toplamımız kaç çıktı? on bir çıktı. Şimdi çift dereceli terimlerin katsayıları toplamı için, yani B artı D artı F için arkadaşlar formülümüzü yazıyoruz. P bir artı P eksi bir bölü iki. P biri kaç bulmuştuk? üç artı P eksi biri kaç bulmuştuk? on bir bölü iki. on dört bölü ikiden arkadaşlar cevabımız yedi çıktı. B şıkkında arkadaşlar formülümüz P bir eksi P eksi bir bölü iki. Neden? Çünkü tek dereceli terimlerin katsayıları toplamı soruluyor. P biri kaç bulmuştuk? üç. Eksi P eksi biri kaç bulmuştuk? on bir bölü iki. Eksi sekiz bölü ikiden cevabımız eksi dört olur. Altıncı sorudayız arkadaşlar. Px eşittir x artı birin altıncı kuvveti artı beş x kare artı üç polinomunun çift dereceli terimlerinin katsayıları toplamı beş çarpı iki üzeri iki k artı on bir olduğuna göre k kaçtır deniliyor. Arkadaşlar burada çift dereceli terimlerin formülünü bilmemiz lazım. P bir artı P eksi bir bölü iki. Bu neye eşit olacak? beş çarpı iki üzeri iki k artı on bir eşit olacak arkadaşlar. Biz ayrı bir yerde P bir ve P eksi biri bulalım. Getirelim. Burada yerine yazalım. Daha sonra K'yı bulalım arkadaşlar. Önce P biri bulalım. P biri bulmak için ne yapıyoruz? Polinomda x gördüğümüz yere bir yazıyoruz. bir artı birin altıncı kuvveti artı beş çarpı birin karesi artı üç. bir artı bir iki. iki üzeri altı altmış dört yapar. Artı beş artı üç sekiz yapar arkadaşlar. altmış dört sekiz daha yetmiş iki yapar. Evet, P biri yetmiş iki bulduk. Şimdi P eksi biri bulalım. P eksi biri bulmak için de polinomda x gördüğümüz yere eksi bir yazacağız. Eksi bir artı birin altıncı kuvveti artı beş çarpı eksi birin karesi artı üç. Eksi bir artı bir sıfır yapar. Şurası gitti arkadaşlar, sıfır oldu. Eksi birin karesi bir, bir kere beş beş artı üç. Burası da sekiz yaptı arkadaşlar. Şimdi bu iki sonucu getireceğiz. Burada yerine yazacağız. P biri kaç bulmuştuk? yetmiş iki.
Artı p eksi bir kaç bulmuştuk? sekiz bölü iki eşittir beş çarpı iki üzeri iki k artı on bir. yetmiş iki ile sekizi topluyoruz. seksen ikiye böldüğümüzde kırk. kırk eşittir beş çarpı iki üzeri iki k artı on birden. Arkadaşlar her iki tarafı beşe böldüğümüzde beşler sadeleşir. kırkı beşe böldüğümüzde sekiz. sekiz eşittir iki üzeri iki k artı on bir. Arkadaşlar sekizi ikinin küpü şeklinde yazacağız. ikinin küpü eşittir iki üzeri iki k artı on bir oldu. Tabanlar eşittir, üstler eşittir kuralına göre üç eşittir iki k artı on bir. Buradan on biri bu tarafa atarsak eksi sekiz eşittir iki k'dan k eşittir eksi dört olur. Yedinci sorudayız arkadaşlar. Yedinci soruda px eksi üç polinomu x artı birin karesi eksi dört x artı üç şeklinde veriliyor. Px artı iki polinomunun tek dereceli terimlerinin katsayılar toplamı kaçtır deniliyor arkadaşlar. Bu soruyu çözebilmemiz için önce tek dereceli terimlerin formülünü bilmemiz lazım. Yani p bir eksi p eksi bir bölü iki arkadaşlar. Peki bundan sonra ne yapacağız? Bakın burada px artı iki polinomunun tek dereceli terimlerin katsayılar toplamı soruluyor. Burada yapmamız gereken işlem şu arkadaşlar. Tek dereceli terimlerin formülündeki biri getirip buraya yazıyoruz. Ne oldu? biri buraya yazarsak arkadaşlar bir artı iki üç oldu. O halde P bir P üçe dönüştü arkadaşlar. Diğer taraftan arkadaşlar eksi biri de getirip yine aynı yere yazdığımızda eksi bir artı iki ne yapar? bir yapar. O halde P eksi bir P bire dönüştü. Ve bölü iki diyoruz. İşte arkadaşlar sorumuz bu hale dönüştü. P üç eksi P bir bölü iki. Daha bitmedi. Yapacak çok işimiz var. Arkadaşlar bakın burada parantez içerisinde ne var? üç var. Burada parantez içerisinde ne var? X eksi üç var. O halde ilk aşama x eksi üçü üçe eşitlemek. Yani buradan x eşittir altı olur arkadaşlar. Şimdi x eşittir altıyı polinomun tamamında yerine yazacağız. Yani P altı eksi üç eşittir altı artı birin karesi eksi dört çarpı altı artı üç. Buradan arkadaşlar altı artı bir yedi, yedinin karesi kırk dokuz. altı kere dört yirmi dört artı üç. kırk dokuzdan yirmi dördü çıkarırsak arkadaşlar yirmi beş, üç ile topladığımızda yirmi sekiz olur. P üçü yirmi sekiz bulduk arkadaşlar. Şuradan bulduğumuz sonucu buraya getirdik, yazdık. Şimdi devam edelim. P biri nasıl bulacağız? Arkadaşlar bakın burada P birde parantez içerisindeki biri burada parantez içerisindeki x eksi üçe eşitleyeceğiz. O halde x eksi üçü bire eşitlediğimiz zaman x eşittir dört olur. Polinomda x gördüğümüz yere, hangi polinomda x gördüğümüz yere? Şunun tamamında arkadaşlar. X gördüğümüz yere dört yazarsak P dört eksi üç eşittir. dört artı birin karesi eksi dört çarpı dört artı üç olur. dört artı bir beş, beşin karesi dört kere dört on altı artı üç. yirmi beş eksi on altı dokuz yapar. dokuz artı üç de on iki yapar arkadaşlar. O halde şuradaki P birin yerine biz arkadaşlar on iki yazıyoruz. Yani eksi P bir eksi on iki bölü iki diyoruz arkadaşlar. Şimdi sonucumuzu bulalım arkadaşlar. yirmi sekiz eksi on iki on altı yapar. on altı bölü ikiden cevabımız sekiz olur. Evet arkadaşlar, şimdi sekizinci sorudayız. sekizinci soruyu okuyalım. Px eşittir x artı birin küpü eksi iki x kare eksi bir polinomu veriliyor. Px artı iki polinomunun çift dereceli terimlerin katsayılar toplamı kaçtır deniliyor. Arkadaşlar önce çift dereceli terimlerin katsayılar toplam formülünü bilmemiz lazım. P bir artı P eksi bir bölü iki. Px artı iki polinomunun çift dereceli terim katsayılar toplamı sorulduğu için arkadaşlar buradaki biri getiriyoruz. Buradaki x yerine yazıyoruz. O zaman burası bir artı ikiden üç olur. Yani P bir P üçe dönüştü. P eksi bir için de aynı şeyi yapalım arkadaşlar. Yani buradaki eksi biri alıyoruz. Buradaki x yerine yazdığımızda eksi bir artı ikiden burası da bir oldu. Yani artı P eksi bir de arkadaşlar P bire dönüştü. Bölü iki diyoruz. Araya da eşittir yazıyoruz arkadaşlar. Şimdi sorumuz P üç artı P bir bölü ikiye dönüştü arkadaşlar. Önce x eşittir üç için diyoruz arkadaşlar. P üçü bulalım. üç artı birin küpü eksi iki çarpı üçün karesi eksi bir. üç artı bir dört yapar. dördün küpü eksi üçün karesi dokuz. dokuz kere iki on sekiz eksi bir. dördün küpü altmış dört eksi on dokuz kırk beş yapar. Şimdi x yerine bir yazarak P biri bulalım. P bir eşittir bir artı birin küpü eksi iki çarpı birin karesi eksi bir. bir artı bir iki. ikinin küpü sekiz. birin karesi bir. Eksi iki ile çarptık. Eksi bir. sekiz eksi iki altı. altı eksi bir arkadaşlar beş. O halde P biri de kaç bulduk? beş bulduk. Şimdi bu iki sonucu getiriyoruz arkadaşlar. Burada yerine yazacağız. Şurada yerine yazacağız. O halde P üç kaç çıktı? kırk beş. Artı P bir kaç çıktı? beş bölü iki. kırk beş beş daha elli yapar. elliyi ikiye böldüğümüzde cevabımız yirmi beş olur. Dokuzuncu soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Dokuzuncu soru şu şekilde. Px polinom verilmiş. Parantezin karesi şeklinde. İçinde de bir k ifadesi var. Polinomunun tek dereceli terimlerin katsayıları toplamı yirmi ise k kaçtır deniliyor. Arkadaşlar tek dereceli terimlerin katsayıları toplamının formülü P bir eksi P eksi bir bölü ikidir. Bu yirmiye eşitmiş arkadaşlar. Önce P biri sonra P eksi biri bulalım. P biri nasıl buluyoruz? Polinomda x gördüğümüz yere bir yazıyoruz. üç çarpı birin karesi eksi bir artı k parantezinin karesi. Burası üç eksi bir iki yapar. iki artı k'nın parantezinin karesi. P eksi biri bulacağız arkadaşlar. X gördüğümüz yere eksi bir yazarsak üç çarpı eksi birin karesi eksi x yerine eksi bir yazıyorum. Artı k parantezinin karesi. Eksi birin karesi bir yapar. üç kere bir üç. Eksi ile eksinin çarpımı artı yapar. üç artı bir dört yapar. Burası dört artı k'nın parantezinin karesi oldu arkadaşlar. O halde bulduğumuz sonuçları arkadaşlar yerine yazalım. P bir iki artı k'nın parantezinin karesi eksi p eksi bir dört artı k'nın parantezinin karesi.
bölü iki. Bu aşamadan sonra iki şekilde çözebiliriz arkadaşlar. Birincisi iki kare farkıyla, ikincisi de toplamın karesini açarak. Tabi bu arada sonucu da arkadaşlar yirmiyi eşitlemeyi unutmuyoruz. iki artı k'nın parantez karesini açalım. Birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi. Eksi. Şimdi dört artı k'nın parantezinin karesini açalım. Birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi bölü iki eşittir yirmi diyoruz. Arkadaşlar eksiye kadar aynısını yazalım. dört artı dört k artı k kare. Eksiyi de atalım. Eksi on altı. Eksi ile artıyı çarpıyoruz. Eksi sekiz k. Eksi ile artıyı çarpıyorum. Eksi k kare bölü iki eşittir yirmi. Eksi k kare ile artı k kare sadeleşir. dört eksi on altı eksi on iki yapar. dört k ile eksi sekiz k'yı toplarsak eksi dört k yapar. Burada da içler dışlar çarpımı yapalım arkadaşlar. yirmi ile ikiyi çarptığımızda kırk yapar. kırkı eksi on ikinin tarafına atalım. Eksi on iki eksi kırk eşittir dört k. Arkadaşlar buradan dört k eşittir eksi elli iki. Her iki tarafı dörde böldüğümüzde de k eşittir eksi on üç olur. onuncu sorudayız arkadaşlar. Px polinomunun çift dereceli terimlerin katsayıları toplamı yirmi, tek dereceli terimlerin katsayıları toplamı on beş olduğuna göre Px eksi iki polinomunun katsayıları toplamı kaçtır deniliyor. Arkadaşlar sorunun sonunda neyi soruyor bize? Katsayılar toplamını. Katsayılar toplamını bulmak için ne yapıyoruz? X yerine bir yazıyoruz. Nerede yazıyoruz? Burada yazıyoruz arkadaşlar. O zaman burası ne oldu? bir eksi ikiden eksi bir oldu. Yani P eksi biri bulduğumuzda arkadaşlar sonucu bulmuş oluyoruz. Px polinomunun çift dereceli terimlerin katsayıları toplamı yirmi. Yani P bir artı P eksi bir bölü iki eşittir yirmi. Tek dereceli terimlerin katsayıları toplamı on beş. P bir eksi P eksi bir bölü iki eşittir on beş. Arkadaşlar burada içler dışlar çarpımı yaparsak P bir artı P eksi bir eşittir yirmi çarpı ikiden kırk olur. Evet, burada içler dışlar çarpımı yaparsak P bir eksi P eksi bir eşittir otuz olur. Bize neyi soruyor? P eksi bir soruyor. Burada taraf tarafa topladığımızda P biri buluruz. O halde ben direkt P eksi biri bulmak istiyorum arkadaşlar. O yüzden şurayı eksiyle çarpıyorum. Eksiyle çarpınca ne oldu? P bir artı P eksi bir eşittir kırk. Şurayı da eksiyle çarpıyorum ikinci satırı. Eksi P bir eksi ile eksinin çarpımı artı P eksi bir eşittir eksi otuz oldu. P birler sadeleşir. P eksi bir ile P eksi biri topladığımızda iki tane P eksi bir yapar. Eşittir kırk eksi otuz on yapar. Her iki tarafı ikiye böldüğümüzde P eksi bir eşittir beş olur. Yani cevabımız beştir arkadaşlar. Evet arkadaşlar on birinci sorudayız. on birinci soru nasıl verilmiş bakalım. Px bölü yirmi beş artı P eksi x bölü yirmi beş eşittir üç x eksi yedi olduğuna göre Px polinomunun çift dereceli terimlerin katsayılar toplamı kaçtır deniliyor. Arkadaşlar Px polinomunun çift dereceli terimlerin katsayılar toplamı P bir artı P eksi bir bölü ikidir. Bunu bulduğumuz zaman sonuca ulaşmış oluyoruz. Soruya baktığımızda arkadaşlar P biri nasıl elde edebiliriz? Ona bakalım. X yerine yirmi beş yazdığımızda yirmi beş bölü yirmi beşten bir olur P bir. Aynı yirmi beşi buraya yazdığımızda da buradan da P eksi biri elde ederiz. Ya da şu şekilde x bölü yirmi beşi arkadaşlar bire eşit dersek içler dışlar çarpımı yaptığımızda x eşittir yirmi beş olur. O halde polinomda x gördüğümüz her yere yirmi beş yazalım. P yirmi beş bölü yirmi beş artı P eksi yirmi beş bölü yirmi beş eşittir üç çarpı yirmi beş eksi yedi. yirmi beş bölü yirmi beş birdir. P bir yapar. Burası da eksi bir yapar. üç çarpı yirmi beş yetmiş beş eksi yedi. Buradan da arkadaşlar yetmiş beş eksi yedi altmış sekiz yapar. Yani P bir artı P eksi bir altmış sekiz çıktı. Bu aşamadan sonra ne yapacağız? Her iki tarafı ikiye böleceğiz. Yani P bir artı P eksi bir bölü iki eşittir altmış sekiz bölü ikiden cevabımız otuz dört olur.